İnandım, bekledim sabırla.
El ele marama çaydan gelir.
Kimse bilmiyormuş. Uzun Makarna YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eroğlu kardeşlerle beraber pijama partisi yapacağız zannedecekler. Ama ben aslında onlara harika şakalar hazırladım. Bugün pijama partisini onların burnundan getireceğim. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Hadi onların gelmesini bekleyelim. Çok tatlı balon getirmişler.
Evet, senin için. Aşkım taksici bize çok garip baktı biraz.
Niye?
Yani böyle geldiğimiz için.
Bakın ne getirmişler.
Özgür bak.
3-6 yaş.
<laughs>
Ya.
Bir de bunları mı?
Bak.
Evet.
Ya yaşasın.
Bu mavi pijaman, bu mavi balon.
Wow. O da sen.
Bu da benim. Aa!
<laughs>
Ay.
Yaşasın. O zaman bence abur cuburları hazırlayalım. İçecek falan koyalım. Sonra da şarkı söyleriz.
Olur. En
Tamam, olur.
Karaoke.
sevdiğim.
Oley!
Kimin sesi güzel? Hepimizin sesi güzel.
Evet, bu arada hepimizin sesi güzel.
Evet.
Yani yağmur dışında.
Evet.
Benim de güzel.
Hadi abur cubur.
Hadi.
Ben bir lavaboya gideyim, siz hazırlayın.
Tamam, olur. Anlaştık. Hadi kızlar, koş koş, go go go. Şimdi şöyle bir şey var. Nerede o? Hı. Arkadaşlar, bu cips biftekli. Ya Özgür biliyorsunuz ki vejetaryen. Lavaboya gitmişken ona böyle harika bir sürpriz hazırlayacağız. Bakalım fark edecek mi yerken?
Ya zorla yedireceğiz. Cipslerin arasına karıştıracağız.
Ya bizden normal bir pijama partisi bekleyemezdin Özgür, kusura bakma. Şu biftekliyi özel olarak hazırlamak istiyorum ben.
Bence birazcık karıştıralım diğer cipslerle. Anlaşılmasın. Şöyle yapalım.
Bu arada ben biftekliyim diye buram buram bağırıyor. Umarım anlamaz.
Ay.
Koy koy oraya koy, karışık, evet. Canım kankam, her şey senin için. Hadi götürelim kızlar.
Bakın arkadaşlar, bu cansız manken normalde durduğunda bile korkunç. Şimdi ben tuvalete gittim diye söyledim ya, tuvaletin içine bu cansız mankeni koyacağım. Tuvalete ilk kim giderse aklı çıkacak. Gelin bak şimdi. Bunu burada bırakacağım. Kapıyı açtığımda bak böyle göreceğim. Akılları çıkacak. Ben bunu daha önce evime gelen birisine yapmıştım. Kombiciye aklı çıkmıştı. Hadi şimdi aşağı gidelim. Sonunda oturduk arkadaşlar. Ama şunu çok merak ediyorum. Nereden buldunuz bunu ya?
Yolda dağıttılar.
Aşkım.
<laughs>
Ya ben oyuncakçı diyecektim. Aşkım evet.
Bu arada söylemeseniz bilmezdim.
Ama gerçekten yolda dağıttılar.
Hadi boyama.
Ramazan iftariyelik.
Baksana bir şunun tadına ya. Ben yeni çıkmış özelliği var.
Evet, neyliydi bu? Baharatlı.
Aynen.
Çok güzel.
Patates kızartmasına benziyor. Bakın arkadaşlar.
Evet bir baksana.
Zaten tadı da patatese benziyor.
Aynen seveceğim ben. Ne?
Niye güldü ki bu şimdi?
Ne oldu?
Neden? Ne oldu?
Ay sanki ne dedim be? Deli mi ne?
Kokla bir.
Ne?
Patates kokuyor.
Hayır.
Patates kokuyor.
Kokla bir.
Patates kokuyor.
Patates.
Ne kokuyor aşkım?
Bilmiyorum.
Bak.
Bilmiyorsan <laughs> ye işte, ne olacak?
Biz yiyoruz. Bakalım neymiş bu?
Soğan gibi kokuyorsun.
Özgür.
Evet, soğanlı zaten.
Ha, soğanlı zaten.
Hı.
Kanka biftekliydi.
Bir şey diyeceğim, dur dur.
Ya bir yeseydi, bir yutsaydı ya deli.
Ne?
<laughs>
Bir yutsaydı.
Bunu yesene aşkım.
Kıyamadım biftekli. Git tükür vejetaryen.
Yalan söyleme.
Yemin ederim biftekli. Mor paket var.
Ya hayır ya. Ben daha önce de yemiştim,
Kanka.
Aşkım bunu bir ağzına alsana olur.
bozuldu.
Hemen.
Bekle bekle.
Artık vejetaryen değilsin.
Kız yuttuktan sonra söyleseydin ya. <laughs> Niye şimdi söyledin?
Bu arada 0-3 yaş yapbozu. Özgür yarısı da yapılmış senin için. Bak.
Kanka bu da bu cipsin de bazıları çok acı. Bazıları.
Oha, ben story atmıştım burada. Kim geliyor?
Kim?
Dedi ki ben de geleyim mi?
Kim lan?
Arayayım mı? Dur bir konuşacağım. Size söyleyeceğim.
Kim kim?
Kim?
Gelecek o da parti. Alo. Kanka sadece kız kızayız bak, video çekiyoruz. Gel diyor ki Yağmur diyor ki kesin gelsin diyor.
Olur olur.
Kesin yalvarırım gelsin diyor, onsuz olmaz diyor.
Olur olur.
Tamam, kaç dakikaya gelirsin? 15 dakika mı? Sen nasıl bu kadar hızlı geleceksin?
Ben gidiyorum.
<laughs> Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim, YouTube videosu çektiğimizi biliyor musun?
Hayır. YouTube videosu da çekiyoruz ama. Tam bekliyoruz biz seni. 15 dakikaya burada. Tamam, 15 dakikaya burada.
Yemin ederim ki olmaz.
Geliyor.
Kanka ne söylemiyorsun ya? Ben gidiyorum, bırak.
Gel buraya.
Hayır hayır gitme, bekle şimdi gelecek.
Vallahi gidiyorum ben. Kanka neden ama bana söylemedin ki?
Zaten arkadaşlar hoşlandığı çocuğu çağırdım partiye, istemiyor.
Ay.
Hadi otur.
En
Kanka yok bak kız kızayız. Ben makyajsızım. Vallahi gidiyorum.
Makyajsız makyajsız değilsin.
makyajsızım dediğine bakar mısın?
Gidiyorum. Hayır sadece göz makyajım var.
Bir ton makyaj.
Gel buraya, gel.
Hayır gitme. Tamam şaka şaka.
Bütün prodüksiyon yemin et.
Şaka şaka, heyecanlanma. <laughs> Hayır aramadım.
Aradın ama.
Kanka baktım tabii evet.
Ben ismini gördüm.
Hayır.
Basmadın mı?
Hayır basmadım.
Gitmeyeyim diye diyorsun.
<laughs> Hayır. Hadi otur ya.
Öp ya Özgür ya.
Şunu yer misin lütfen? Bak bu.
Niye, onda da mı bir şey var?
Aşkım bu Doritos.
Evet onu ye. Ne olur ne olur ne olur. Hiçbir şey yok. Yemin ederim.
Doritos Risk.
Yok vejetaryenliğini etkileyecek bir şey yok.
Aynı anda yiyeceğiz.
Evet.
Aynı anda 1, 2, 3 hadi. Hayır ye.
<laughs>
<laughs> Ne bu?
Ye ye. Çok güzel ye.
Ne bu?
Gözleri doldu.
Hayır bazıları acı değil ama.
Of ya, acı olmayan değil.
Hayır, en acısını verdi Özgür'e şu an.
Hayır, acı olmayan değil. Yani.
Doritos Risk mi?
Evet. Nereden bildin?
Neden
Ağzım yanıyor. Ağzım uyuştu şu an. Aa, ağzım.
Kanka bak.
Ağzım uyuştu.
Al bunu ye. İyi gelir.
Oha, gerçekten bazıları çok acı.
Hayır.
Ay.
O zaman hadi şimdi karaoke yapalım.
Tamam.
Tamam. Sen de ben takım.
Tamam.
Sen de ben.
Sen de olursun.
Ya!
Ya gelecek mi gelmeyecek mi? Vallahi ben anlamadım.
Gelmeyecek.
Gelseydi onu
Kandırık yaptım. Hadi karaoke.
O kadar inandık.
Hangi şarkı?
Lan. Lan.
Biz Mabel Matiz Lan
Kanka bir şey diyeceğim.
Lan, evet.
söyleyeceğiz.
Cidden gelecek mi?
Gelmeyecek. Yani sen de cellatla olursun hayalinde.
<laughs>
<laughs>
Biz seninle gelin karar vereceğiz.
Sen uyandık.
Sonra lavaboya gideceğiz.
Hayır, biz ikimiz olacağız.
Nereye? Evet.
Hayır sus değil. Aşkım sen git.
Sen nereye nereye?
Lavaboya gideceğim ben. Gidiyorum hadi.
Hızlı gel çabuk.
Oy. <laughs> Özgür bu çok çirkin.
<laughs> Çirkin değil. <laughs> Korktun mu? Hadi yap tuvaletini. <laughs>
Özgür sana da benzemiyor bu ayrıca, tamam mı? Aşırı çirkin bir şey. Alın bunu çekebilirsiniz. Ben lavaboya gideceğim.
Tamam kanka sen... Ay dur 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 dur. <laughs> İnanamıyorum.
Oh!
Biliyordum böyle olacağını.
Hayır.
Hak ettin.
Sen ne yaptın? Sen cansız mankenime ne yaptın?
Aşkım üzülme.
Sen ne yaptın?
Üzülme.
Arkadaşlar şimdi çıktığında bir daha korkacak. Dur şurada durayım.
A few moments later.
Yine mi korktun? <laughs> Buna alışmadın.
Çok çirkin.
<laughs> Hayır, çirkin değil.
Çirkin olmasa korkmayacağım. Çok çirkin bir şey. Ne ara tahmin ettin sen bunu?
Hayır, çok güzel. Hadi gidelim.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin arasında kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda iyice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Bak iyi
Bak fark var.
O zaman başka. Açarım kapıları hazırım dünden.
Sen ol.
Tam ruha girerken Özgür'ün bize bunu yapması.
Gördüğüm şeyler birinde.
Bilmiyorum.
Kimse bilmiyormuş.
Her halimi sevdiğimi dünyada bensiz bırakmam seni. Yalnızlar Allah.
İyi misin?
Hayatta terk etmem seni.
Yaparım bilirsin.
Deliyim, gözü kara deliyim.
Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum. Seni bulurum. Olurum yine senin olurum. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum. Seni yine bulurum.
Senin olurum.
Dırıt dırıt.
Hayır, hayır. Yiyecekler mi? Hayır.
Yastığım yok. Koymayalım da yanlış.
Telefona geldi. Hangi salak vurdu bunu? <laughs> Ya telefonum gitti arkadaşlar.
Oh! Devasa yastığına yastık savaşı mı oynanır? Bu ne?
Ya ben dedim bir yere gelecek dökülecek diye.
Ya Yağmur niye?
Telefonum kola oldu.
Kanka dur.
O zaman seninki de kola olacak.
Aa, o benim, o benim.
Aynen, sen kül kedisiymişsin, biz de üvey
Hadi hızlı.
Aynen.
Hızlı.
kardeşlermişiz.
Ben de gelsem olur.
Hızlı.
Çirkin! Sen kendini prense layık mı gördün?
Sen gelemezsin.
Hızlı.
Prensle alakalı o hikaye öyle değildi.
Konuşma.
Yok.
Keşke biriniz masalı bilse.
Bizimle dans edecek, tamam mı?
<laughs> Yanlış kelime.
Ne dediğine dikkat et.
Pijamam kayıyor.
Hayır. Bizim kardeşimizi rahat bırak üvey.
Sus.
Seni üvey, o bizim annemiz bu arada.
Öyle mi? <laughs> Nasıl anne?
Anne.
Yaklaşık bir saattir karaoke yapıyoruz ve artık inanılmaz yorulduk. Enerjimiz bitti. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Daha sessiz bir şey yapacağız ve cin çağıracağız.
Ruh çağır.
Biz hiç mutlu değiliz yalnız.
3 harfli bakın. <laughs> Hey.
Onların bir adı var. Üç harfli
3 harfli.
Onların adı C-İ-N.
değiller.
Cin. Gelse ne yapacağız mesela? Ben gelmeyeceklerini düşünüyorum.
Ben de.
Ama ev yani teknik olarak çok uygun cin çağırmaya. Çünkü hem ahşap hem siyah hem ıssız hem ormanın içinde, yani cin buraya gelmezse de başka bir yere gelmez diye düşünüyorum. <laughs>
Böyle şeyler demesek mi? Komiksin ama yine de korkuyorum.
Aa, elim yandı.
Cin
Ve tütsü yakıyorum.
çağırmadan gelmez.
<laughs> Daha çağırmadık.
Daha çağırmadı. Durdu lan.
Çağrılmadığın yere gelme lütfen.
Bakın kızlar, şimdi gözlerimizi kapatacağız. Ey ruh geldiysen bir işaret gönder diye bunu 3 defa tekrarlayacağız, tamam mı? Ondan sonra ellerimizi bırakacağız ve beklemeye başlayacağız. 10 saniye içerisinde eğer buralarda cin varsa gelecek, tamam? Hadi.
Ay ben çok gerildim.
<laughs> Hadi. Gözlerini kapat.
Besmele falan.
Bak gözlerinizi açarsanız size musallat olur, tamam mı? Hadi kapat gözlerini.
Allah sen bu kadar bilgiyi ver.
3, 2, 1. Ey ruh buradaysan bir işaret gönder.
Ey ruh, buradaysan bir işaret gönder.
Ey ruh, buradaysan bir işaret gönder.
Ey ruh buradaysan bir işaret gönder.
Tamam, şimdi ellerinizi bırakın ve beklemeye başlayın, tamam mı?
Gözlerimiz kapalı mı bekliyoruz?
Gözlerimiz kapalı tabii ki, sakın açmayın yoksa musallat olur.
Özgür. Vallahi çok korkuyorum ben ya.
Ya!
Ya yapma! Kanka yapma böyle, gerçekten anlayalım ne oluyor.
Tamam, gerçekten yapalım.
Gerçekten çağırmaya
O
Tamam hadi.
çalışalım.
zaman ellerimizi hiç bırakmayalım, tamam mı?
Tamam
Tamam.
Bir şey yaparsam da anlarsınız.
tamam. Tamam tamam.
Aynen lütfen.
Tamam. 3,
Hadi
Değil mi?
2, 1.
Böyle ey ruh.
Ey ruh. O zaman hepimiz dördümüz aynı anda söyleyelim, tamam mı?
tamam. Ey ruh buradaysan gel.
Aynen.
Aslında şey oluyor.
Buradaysan bir işaret ver.
Aynen ey ruh buradaysan bir işaret ver.
Tamam.
Gibi.
Tamam.
Vallahi ben yapmadım. Ne oldu ya? Siz mi yaptınız?
Hayır, onlar buradaydı.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Vallahi ben dokunmadım bu sefer. El ele tutuşuyorduk bak, el ele tutuşuyorduk.
Asla bir daha böyle bir şey yapmam. Asla, bu tesadüf olamaz.
Bu ışık böyle değildi ama.
Dönmüş ya. Hayır, böyle değildi. Nereye yukarı çıktı bu?
Bir şey olmaz ya, elektrik kesilmiştir.
Ama aynı
Yapmayalım bir daha
Ya bir daha
tesadüf mü tam o anda
bunu.
yapmayalım. Ben çok
kesilmesi?
Hadi bir daha yapalım.
korkuyorum.
Hayır, hayır,
Hayır.
Hayır
Hadi bir
hayır, hayır,
ya.
daha.
hayır. Asla, asla.
O zaman söndürün.
Kapatalım şunları. Evet, lütfen.
Arkadaşlar biz aşırı korkuyoruz. O yüzden bu katta durmamaya karar <laughs> verdik. Üst katlara falan çıkacağız.
Evet.
Ya maske falan yaparız ya da video çekersek.
Zaten tuvaletim var benim. Ben dedim hani benimle çıkın diye. Öyle bir karar aldık ondan sonra.
Bence Tuğba korkudan altına işedi. <laughs>
Altıma işemeyeyim diye çıkıyorum kanka.
Daha işemedi.
İşeyebilirim istersen.
Birazdan işeyecek.
Tamam, sürekli sesler geliyor. Zaten ev çatırtılı falan.
Gerçekten hadi çıkalım Allah aşkına ben gel.
Hadi tamam.
Benle birlikte tuvaletin kapısında bekleyin ama.
Tamam.
Oldu. Tamam.
Lütfen.
Ya hadi çık ya, of çocuk musun?
Korkuyorum. Tamam. Birlikte. Birlikte
Ya hayır
Ya
asla tek çıkmam.
ya hayır.
git yap
Hayır.
Tek başına git
tuvaletini.
Çıkmam ki.
ya.
Çıkmam ki.
Git yap gel sonra oyun
Abartma.
Ben de gel.
oynayacağız. Evet.
Ne olur.
Yok, bırak
Bebek
Vallahi çok korkuyorum.
elimi bırakır mısın?
Tuğba, bebek
Bebek,
Hadi gel.
Tuğba, bebek tek başına tuvalete gidemiyor.
bebek, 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 bebek.
Hadi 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 git.
Kameraman ben de gelsin. Ne olur.
Hayır.
Ses çıkarın bari, ben korkmayayım. Aa deyin.
Tamam.
Heh.
Aa!
Arkadaşlar hazır Tuğba gitmişken bence ne yapalım biliyor musun? Oyuncak odasında birimiz saklanalım ayıcıkların içine.
Tamam.
Sen saklan. Tamam. Sonra Tuğba gelince böyle diye çık.
Ses falan çıkarırım önce.
Benim box plan. Düşeceğim. <laughs> Tamam. Hadi çabuk çıkalım hadi.
Ama çok sakin çıkalım.
Arkadaşlar bizim ışık gelmiş, Tuğba gelmemiş. Bakın anlaşılıyor mu? Tuğba hadi ya.
Abla hadi.
Geliyor. Hadi bunları açalım.
Ya ne ki bu?
Bunları ikiniz açın hadi.
Ah toka canımı yaktı.
Açıyor.
Ve fotoğraf çekimi.
Ne ki bu kanka? Tamam olur. Olur çekelim. Bu ne bu arada?
İçinden prenses çıkıyor.
Prenses mi çıkıyor?
Kanka bu düştü.
Aa, evet. Bu mu düştü?
Kanka sen bana toka.
Nereden düştü bu?
Buradaydı ve düştü.
Nasıl düştü ki?
Kanka ses.
Camı açabiliyorsan aç.
Ne oldu ki? Ben ses duymadım.
Kanka biri vuruyor.
Bir dakika.
Bir şey oluyor.
Buraya gel, buraya gel. Hareket ediyor çünkü.
Belki kedi falan vardır bu arada. Aa! Hareket etti.
Yağmur nerede?
Aşağıda bulaşıkları
Yağmur
Şaka değil mi?
yıkıyor.
aşağıda bulaşıkları yıkıyor. Gülüyor.
Onun sesi.
Salak! Salak! Bulaşıkları yıkıyor ne ya?
Salak, niye gülüyorsun?
Oha, bir an bunun içine gitsen nefes alamazsın herhalde.
Niye gülüyorsun? Daha uzatacaktık ya.
Terledim.
Kanka ama çok komik.
Aa, bakın şunun gözlerine bak, seni takip ediyor.
Oha!
Bak, ay kime bakıyor şu an bebek?
Hani bakayım. Bana.
Bana.
Nereye gitsen seni takip ediyor, gördün mü?
Özgür'le ilk tanıştığımızda, seninle ilk tanıştığımızda burada fotoğraf çekilmiştik aşkım.
Aa evet, hadi yenisi.
Tanışma yıl dönümümüz. Bir şey diyeceğim, hepimiz Barbie'ymişiz, tamam mı?
Elim vurdu.
Hadi.
Mesela özlemeyin.
Mesela birimiz gerçekten fedakar olmalı şu an.
Size bir şey göstereceğim. Gelin bak.
Aa, bok bu.
Gelin buraya. Evet, oturun.
Pembe bok ama.
Evet.
Ne ki bu kanka?
Hepsinin klibini hatırlıyor musunuz? Bebeğe böyle bir çekiştiriyorlardı. İnandım, bekledim sabırla. Ama kabul, yanıldım, sen yalandın. Tamam şunu artık açalım ya.
Ha. Ha.
Bekle şimdi bunu yedir. Yedir mesela.
Oha.
Sen bunu yedir, sen bunu.
Yiyor mu bunu?
Evet yiyor.
Ciddili.
Hadi yedir.
Bir dakika. Ay ben de yedireceğim, dur. Aa yedi. Oha. Beni de ye.
Tamam.
Kanka iki
Yedir.
Boğazına kaldı, yedireyim.
kapasitesi.
Hadi yedir.
Kapasitesi iki tane kemik.
Şimdi izleyin.
Ne? Aa! Bir şey diyeceğim, düzenli olarak kendi bokunu mu yiyor bu şimdi?
Evet. Ama hayır, bu kemik kemik tuvaleti yapıyor.
Ay, iğrenç şu an.
Evet, bu da böyle bir şeydi. Haydi o zaman maske yapalım.
Evet.
Ay ya da hayır resim yapalım.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs>
Hepsi olur.
Hadi gelin, burası da hobi adası.
Hadi bakalım.
Tata!
Aa!
Oha.
Oha. Oh şuna bak.
Bunu da sen çizmiş olamazsın.
Kendim yaptım deme.
Yemin ederim ben yaptım ve her aşaması zaten TikTok'umda var. Siz nasıl görmediniz?
Özgür.
Siz bunu görmediniz mi?
Bak bu sen. Bu da ben.
Hayır.
Ben bu.
Hayır, bu sen değilsin hayatım. Bu benim.
Bu benim.
Sen de bu ol.
Bir şey diyeceğim.
Hadi hangisisiniz?
Mantıken sen Stella'sın. O zaman <laughs>
O zaman sizin hepiniz bu olması gerekiyor. Tuğba da Flora olması gerekiyor.
Ya, evet ben oydum zaten bu arada.
Ya. Ben buyum.
ne demeye çalıştı bize?
Hayır, ben buyum.
Ben buyum.
Bir şey diyeceğim.
Saç rengi.
Ben Misa'yım.
Ya abi hayır ya, ben Bloom'um.
Bir şey diyeceğim, <clears throat> bu kız çizdi.
Yanlışlıkla Stella diyordum. <laughs>
Tamam.
Evren
Evren
Tamam.
Stella.
Evet, ben çizdim.
Stella.
Özüm Alan Bloom diyenler. Özgür Bloom diyenler.
İşte bu.
Bana zorla oy kullandırtırdı bu arada.
Burada işte gitarım falan var. İsterseniz size gitar çalayım.
Olur.
Tamam.
Evet.
Şimdi size birazcık şov, tamam mı?
Tamam.
Mıdgome çal.
Tamam.
Ele ele mara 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 çaydan gel.
Ele ele.
Arkadaşlar bu arada benim yakında bir tane Türkçe, iki tane de İngilizce şarkım çıkacak. Ama tabii onu da size ilerleyen zamanlarda duyurmaya devam edeceğim.
Evet.
Yes, işte bu.
Haydi o zaman tablo yapmaya geçelim. Bakın burada tablolar var, boş tablolar.
Ben pembe renk yapacağım.
Mesela bu tabloyu kullanabiliriz. Mesela elinize böyle alıyorsunuz. Ben yaptım.
Ben de. Ben de.
Ben siz yaptınız.
Wow! Yapsaydın. Sen daha elini sürmeyi beceremiyorsun.
Ha.
Ben bu kiminse onu kiminse.
Tamam. Yeter, yeter.
Kiminse onu kiminse.
Yeter. Daha, daha karışık olacak. Wow, ellerimize bakın. Mesela senin suratına böyle gelse ne olur? Arkadaşlar şimdi bakın bunu buraya asabiliriz. Bunu çıkartalım.
Aa, çok güzel olur.
Evet.
Artık bu burada duracak. Çünkü bizim
Evin en naz
Türkçe bize neler anlatacak.
En nacizane tablosu.
Atlıyorum ben, çok utandım.
en nadide. Ay gerçekten çok korkunç.
Ya yine korktum. Çok çirkin bir şey kanka.
Bak şuranın ışığı yanmayınca daha da korkunç oluyor.
Yağmur atlama Yağmur. <laughs> Gerizekalı.
Hayır, intihar etme.
Beni biri fark etti sonunda.
Yağmur atlama.
Hayır.
Yağmur atlama.
Hayır. Pick me yalnız.
Sıkıştım sıkıştım.
Sığmaz ki. Düşmez ki.
Vallahi sıkıştım.
Düşemez.
Kanka bacağım çok acıyor.
Düşemez.
Kanka gülme.
Ay.
Niye bunu yaptın ki?
Nasıl sıkıştın?
Kanka şu bacağım, dur bir dakika.
Benim dediğim teoriye geldiniz değil mi?
Gerçekten mi sıkıştın?
Düşemez.
Vallahi sıkıştım.
Ama ışığı bozuyorsun. <laughs> Hadi çık.
Atlıyorum, çok kötüsün.
Bravo. Ne?
Yani neden ilgi çekmek için ki bu hareketler? Neden?
Tamam gelecek partiye tamam. Geliyor.
Sus bak senin
İnşallah bir
atarım zaten o kilosu.
Kankamı bırak.
Ben korumalıklarıyım bunların düşerlerse diye.
<laughs> Hadi o zaman maske yapalım.
Beni atıyordun. Oley!
Hadi kızlar gelin şimdi maske yapacağız.
Oley!
Sizin için maskeleri ayarlamıştım.
Nana.
Tamam.
Hangisi?
Benimki bu.
Ben tavşan, ben tavşan.
Ben ne? Kedi bu arada bu.
Ben de ayı, ben ayı.
Hayır tavşan.
Ben ayı.
Tamam, bana o zaman bunu ver. Bu ne?
<laughs> Ama sende iki tane var.
Ben ayı, ben ayı.
Ben Hindistan cevizini çok severim.
Tamam.
Tamam.
Tamam ben bu.
Ben bu.
Ben ayı.
Ben çiçilek.
Karpuz canım.
Karpuz. <laughs> Hadi.
Meyveleri de bilmiyor.
Tamam birinin saçını tarasın tamam mı?
Tamam.
Sen mesela bir şeyler sık.
<laughs>
Sen bir şeyler sık, ben maskesini yapayım. Şey ASMR sayfaları var ya böyle değişik değişik sesler çıkarıyor ağızları böyle.
Ah, saçım sıkıştı.
Biliyor musunuz? Evet bu çok sıkıntılı.
Bak.
Özür dileriz.
Kel kaldım.
Ben bunun kadar pick me değilim.
Kışkırtılıyor muyum? Makyaj mı yapılıyor? Bakım mı yap?
Bekle, şimdi suratına yapıştıracağız. Bekle.
Dur ama dur.
Ya bir sakin ol. Hareket ediyorsun.
Kendime sıktım.
Bekle, kıpırdatma suratını, saçını çek eline.
Dur böyle rahat dur.
Dur. Dur. Evet, çek elini.
Kanka.
Bu maske çilek kokuyor.
Hayır, Hindistan cevizi. Tamam.
Çilekli yapıştırmadın değil mi yanlışlıkla?
Hindistan cevizi. Çilekli. Bir şey olur mu?
Kanka.
Ama çilek kokuyor.
<laughs> Hayır
Kanka saçmalama. Kanka yeter.
Hindistan cevizi,
tamam
Benim.
Hindistan cevizi, Hindistan cevizi.
sakin ol. Şaka şaka bak. Hindistan cevizi bak.
Hindistan kokmuyor ondan.
Hindistan <laughs> ne kokuyor kanka? Türkiye mi kokuyor? <laughs> Hadi kalk, sıra Özlem'de kalk.
Kalk çok oturdun.
Dur hazırım. Göstereyim sana halimi.
Hazırım diyorum.
Kanka burun maskesi de yok mu? Hiç nefes alamasın istiyorum da.
Burun maskesi yok. Hadi konuşma, sus.
Gel bakayım canım.
Prensesliği tamamlanan bu tokayı takar, tamam mı?
Özlem şunu aç.
Mesela Tuğba'daki gibi.
Bir.
Hadi iki.
Bu ne, ben bunu çıkarabilir miyim?
Ya hayır ya, sus koy.
Hayır.
<laughs> Güzelce. Ve dur bekle, işlemin tamamlandığı için bu tokayı takacaksın. Hak kazandın.
Bana sıra gelmesi olmaz mı?
Hı.
Tam sıra sende, gel.
Yağmur.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor?
Yardım istedi. Kanka bu bayağı ayıcık desenli lan.
Evet ve benimkisi de çok güzel. Siz ikinizinkisi böyle değil.
Aha. Siz olun. Makyajın
Sen var ya sen.
Şş, konuşma.
üstüne.
Dur.
Ve dudak şeysi. Ay dudak şeysi nerede?
Aşkım bence hiç gerek yok. Dudağımda ruj var.
Aa, dudak şeysi bir de. Mükemmel. Ve işlemi.
Gel gel sıra sende.
Ben tek başıma yaparım.
Yok yok yok.
Teşekkür ederim. <laughs> Hayır, bunu tak.
Sen bir tak şunu. Sen şimdi otur.
No! <laughs> Yeter. <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi aç. Bana niye böyle davranıyorsun?
Niye acaba?
Uğur bana üzüldü. Tamam hadi çok güzel.
Biraz daha konuşursan ağzındakini yiyeceksin. Sus. Çok ters oldu. Bunu sonra takmalıydık da neyse.
Tamam oldu, yeter.
Ha, tamamlamana bu tokaydı değil mi?
Evet.
Gel şimdi.
Bir dakika, tamamlanmadı. Hayır. Hayır, tamamlanmadı, bunu takıyoruz.
Şimdi yan yana duralım. Gel yan yana.
Ring dansı yapalım.
Hadi.
Bir.
İki.
Ben Blue.
Bu tarafa doğru gidiyormuşuz.
Ben Blue.
Bu tarafa.
Ben Blue'mum.
Tamam sen bunu.
Böyle yapalım. Hadi.
Bir.
Ben Blue'mum.
2, 3.
2, 3. Wings.
Wings. Me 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 me.
Na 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 wings.
Me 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 wings. Me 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 me.
Na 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 wings.
Me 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 me.
Hadi uyuyalım artık.
Olur.
Evet, ay pardon.
Ay.
Evet arkadaşlar, artık pijama partimizin sonuna geldik. Bence inanılmaz keyifliydi sizce?
Ben çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim.
Harika bir pijama partisiydi. <laughs>
Ben çok
Lafımı geri alıyorum. Hiç eğlenmedim.
<laughs> Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Biz uyuyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.